Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Beni sorarsanız ben iyiyim hocam. Bugün hocam bir klasman maçı atacağız. Şöyle bir kadro kurdum hocam. Benim ana kadrom aslında. Bu kadroyla bir maç atalım dedim. Adam 5'li defans oynuyor. 2 defansif orta sahada oynuyor. 7'li defans say sen bunu. Güzel bir rakip geldi. Biraz garip bir maç olacak. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın hocam. Yaparsanız bunlara beni çok mutlu edersiniz. İçerik öneriniz, kanalda görmek istediğiniz şeyler varsa da yorumlara yazabilirsiniz hocam. Hadi o zaman maçımıza geçelim. Evet hocam, maça geldik. Hemen şöyle başlayalım. Şöyle verdim Torres'ten. Hızlı bir başlangıç yapmak istiyorum. İlk gol atsaydık çok iyi olurdu. Şöyle Fofana ile geliyor rakip. Tamam, çok iyi engelledim. İnşallah tutarsın onu, tutamadı. Sıkıntı yok hocam. Şöyle rakip başlayacak Grimaldo'yla. Attı, tamam. Torres'i karşıladık. Şöyle verdim. Aldım, güzel. Dayı alamıyorum ki. Niye alamıyorum? Şöyle verdim. Walker'la koşarım ben buradan. Verdim şöyle Torres'e. Oyunda niyeyse grafik şeyi var ya. Garip bir şey var. Bu arada hocam Galatasaray'da Young Boys'la mı neyse işte onunla eşleşmiş. Şampiyonlar Ligi playoff'unda. Yani bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bana sorarsanız hocam Young Boys yani geçen sezonun performansı olsaydı kolay bir takım. Ama bizim işte bu yılki başlangıcımız kötü. Biraz formumuz düşük. Young Boys'un da düşük diyorlar. Çünkü sonuncuymuş herhalde ligde. Galatasaray'ın rahatlıkla geçeceğini söylüyorlar. İnşallah öyle olur hocam. Galatasaray geçsin, kupa mupa bir şeyler alsın. Kupa alamaz da bir yer finale çıksa iyi para gelir yani. Çeyrek finalde olsa iyi olur. İyi para gelir. Oradan güzel bir şeyler çıkarırlar inşallah hocam. Torres o ne ya? Fenerbahçe'nin falan hiç bakmadım rakiplerine ya. Bir Galatasaray'ı gördüm. O da keşfetime çıktı zaten. Onunkine de bakmam da normalde. Şöyle Fofana araya girdi. Dayı bu adamın defansı nasıl geçeceğim ben? Tamam, şöyle verdim. Mendes. Aha. Ver bir daha. Kaç bir daha. Lan ya. Keşke ben kaçırsaydım. Güzel. Şöyle hocam şuraya verdim. Şöyle yaptım derken adam bütün oyuncularımı dolduruyor ya.
Şöyle Beckenbauer, Walker aşağıya döndüm, oyunu açmış gibi oldum. Bir daha şöyle yaptım. İndirirsen çok iyi olur derken tamam bizde. Verdim şöyle hocam Vinicius'a. Vinicius'tan şöyle geçtim. Attım hocam. Golümüzü attık hocam. Çok iyi. Çok iyi. İlk golümüzü bulduk hocam. Şöyle. Aha Di Maria ile aldım. Di Maria ile şöyle pasımı verdim. Bu Di Maria da bayağı iyi ya. Şöyle. Aha Di Maria'ya verecektim, yanlışlıkla oraya verdim. Tamam sıkıntı yok. Tamam. Verdim bir daha Bellingham'a. Di Maria'ya verdim. Di Maria. Di Maria ile yanlışlıkla yine yanlış pas attık. Şöyle attım hocam, Vinicius nasıl kaçırırsın onu ya. Şöyle hocam devam edelim. <clears throat> Tamamdır. Hemen verdim hocam Bellingham'dan. Veremedik. Şöyle verdim. Torres'ten arkama döndüm. Keşke önüme dönseydim ya. Neyse. Bizde kalır mı? Evet bizde kaldı. Ortamı da açtım. Torres vurdu. Lan Oblak. Şöyle hocam devam edelim. Oo. <laughs> Yanlışlıkla kaleye döndüm ya. Neyse tamam sıkıntı yok. Şöyle verdim. Şöyle verdim çalımımı da. Çalım vermek ne lan? <coughs> Kusura.
Two added minutes has been indicated.
Lan boğazım şey oldu. Çalım vermek ne harbi? İnşallah golü yemem ya. Bu golü yersem çok zor gol atma. Çok iyisin be. Tamam hocam ilk yarı bitti. Bakalım nasıl oynamışız. 4 şutumuz var. 3 kaleye bulmuş. 61'de toplu oynamışız. Rakipten bayağı bence üstün oynamışız. Hadi hocam ikinci yarıya geçelim. Evet hocam ikinci yarıya geldik. <clears throat> Şöyle. Aha verdim Dembele'ye. Dembele'den şöyle açtım hocam ayağımdan. Şöyle çektim. Verdim Bellingham'a. Bellingham'la da içeri görecektim. Göremedim. Devam edelim hocam. Aha. Tamam. Bellingham. Şöyle White'la şuraya gördüm. Bellingham'la aldım. Bellingham. Verdim hocam şimdi Di Maria'ya. Di Maria'yla lan içe döndüm de olsaymış ya. Neyse sıkıntı yok. Şöyle devam edelim. Şuraya atar mı atmadı. Hemen Walker'la indirdim. Bu Walker da uçuyor ya. Defansa göre. İyi yani hızı. Şöyle verdim. Çok iyi pas hocam. Vinicius'ta şöyle bir şey yaptım. Ramos. Ramos Ramos her zaman en iyisi.
Şöyle. Adam ne yapıyor ya? Klasman 3'te de olmasın ya bence bunlar. Şöyle çektim. Döndüm yine geri. Bir daha veremedim. Basamadım tuşa. Lan basamadım ki ya. Neyse.
The attendance for this match was 70,987.
Tamam. Şöyle bir daha verdim. Tamam, biz de güzel. Bir değişiklik yapalım ya. Hemen değişiklik yapıp geliyoruz hocam.
Field, number 11, Dembele.
Evet hocam, değişikliklerimizi yaptık.
Number 13, number 10, Di Maria.
Değişikliklerimizi yaptık. Şöyle verdim. Dedim Mendes'e. Atamadım geri.
Number 21, Vinicius Junior.
Tamam, aldım geri. Şöyle verdim. Bir daha döndüm.
Number
Şuraya gördüm. Murphy vurma.
Torres.
Aha.
Coming on the field, number 23, Jacob Murphy.
Sen vur lan. Lan direkten döndü ya. Çataldan takletti döndü.
Number 42, number 24, Chiesa.
Murphy. Murphy'den verdim. Musiala.
Number 8, Griezmann.
Atar mısın? Alırsın ama atamazsan da. Şöyle dönersin. Vurursun. Çok güzel bir gol hocam. Güzel attık arayı. Musiala ayağından kaybetmedi topu ve güzelce bitirdi hocam. Sol ayağıyla. Çok iyi köşeyi de bırakmış. Hemen hocam devam edelim. Şöyle hocam Diogo Jota. Yanlışlıkla attık yine. Alsana be Tchouaméni. Tamam, çok iyi. Walker'ı da verdim hocam. Dur bir. Tamam, ben buradan toparlarım. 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 Toparladık, güzel. Şuraya gör. Lan en aşağı lan. Heh. Şöyle hocam ileri. Lautaro içeri geçsin, orta kafa gol. Zınk. Kaleci açtın be bunu. Şöyle. Verdim, Walker olmadı. Grimaldo. Alır mıyım ondan? Tamam, Jota. Güzel, Kyle Walker aldı. Şöyle gördüm. Şuraya verdim. Bir daha verdim. Aşağı yine döndüm. Şeyza yetişir ona. Şöyle açtım ortamı. Bizim adama gelmedi. Adam da vuramadı bir türlü. Tamam, yine Şeyza. Şöyle attım. Çok iyi. Pasımı da verdim araya. Aha. Lan var ya dokunsa. Tamam, çok iyi bizde. Verdim şuraya. Şimdi Griezmann. Açtım ortamı. Attım ve gol hocam. Mükemmel bir gol. Yine güzel bir organizasyon. Sanki Barcelona'yız ya. Barcelona biraz abartı mı oldu bilmiyorum da. Adam maçtan mı çıktı? Evet hocam, adam maçtan çıktı. Biz hemen bir maç daha girelim hocam. Ben o maçı kısa keserim olmazsa, uzun sürse bile. Hemen diğer maçımıza geçelim hocam. Evet hocam, rakibi bulduk. Hemen şöyle bakalım rakibimizin kadrosuna. O birinci klasmanda. 3151. Legend, epiklerle dolu bir kadro büyük ihtimal. Bakalım şöyle aynen. Adamın güzel kadrosu var.
Hallederiz ya. Hemen maça geçelim. Evet hocam, maçımıza geldik. Güzel bir rakip geldi karşımıza. Dişliye bir rakip. Hemen şöyle ilk golümü atarak başlamak istiyorum. Kalecisi kurtardı. Güzel. İlk şutumuz geldi hocam. Şöyle hemen hızlı bir şekilde köşeye koyarsa çift şeyle başlamak istiyoruz. Mendes, Dembele. Dön arkaya. Çok kötü döndüm ya. Tamam, sıkıntı yok. Alırım ben onu. Güzel. Şöyle verdim. Bir daha verdim oraya. Vurayım mı lan? Vurdurmadı ki. 3 çok boş, üst çok boş, üst çok boş. Aa, orayı tutayım derken aradan geçti ya. Bu adam ne geldiyse atar büyük ihtimalle. Çok iyisin be. Biz de biz de biz de. Şimdi şuraya gördüm. Orada Torres mi var? Di Maria varmış. Şöyle indirdim. Aşağı gördüm derken biraz kötü attım. Tamam, hataların olmaması lazım. Şöyle verdim. Bir daha gönderdim. Şuraya atarım ya. Geçer mi lan? Geçmedi be. Hadi. Çok iyi. Şöyle attım. Hareket yapmasam belki geçebilirdim oradan. Şöyle gördüm burayı. Verdim arkaya. Aç hiç o güzelce ortanı. Oy! <laughs> Oy oy oy. Oy! Gole bak gole. Lan niye geçiyorsun adam ya? Lan çok iyi goldü. Güzel güzel. <laughs> Hemen şöyle devam edelim. Şöyle verdim aşağı. Şuraya verdim. Buraya da gördüm. Bir daha mı bizde? Lan aşağı dönemedim. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Verdim bir daha. Şöyle döndüm. Olmadı. Buraya vereceksin. Tamam, bizde kaldı. Şöyle de açarım ortamı. Alır mısın? Alamadı be. Torres var ya, ne vurdun oğlum ya. Şöyle. Verdim. Dembele ile akarım ben buradan herhalde. Tamam. En köşeye sıkıştırdık en azından adamı. Tamam. Hayır, çok boş, çok boş, çok boş. Çok iyi be. Şöyle şuraya atacağım. Dembele indirir onu. Şöyle gördüm. Bir daha göremedim Torres'i. Ama Dembele'yi gördüm. Offside yok mu ya? Ya neyse, tamam, sıkıntı yok. Şöyle hocam. Rakip başladı. Tchouaméni. Oo. Şöyle gördüm orayı.
Çok kötü yaptım ya. Dayı orada çift vuruş yapsa var ya. Çift vuruş mu neyse artık. Orada yapsaydı çift vuruşu en azından bir geçme ihtimalim olabilirdi. Dokun lan, helal. Şöyle gördüm. Arkaya attım ya. Tüh. Tamamdır, hiç sıkıntı yok. Bizde kaldı. Şöyle verdim. Vur. Helal lan. Çok iyiydi hocam. Tam bir Barcelona gibi sağ kanattan geliyorum, atıyorum, gidiyorum. Hemen hocam devam edelim. Klasman 1'de bu arada adam. Bilmiyorum bana mı denk geliyor böyle bir şey olanlar ya da ben mi çok iyi oynuyorum falan filan. Yok yok, ben o kadar iyi oynamıyorum da adamlar şey denk geliyor. Şöyle verdim. Vursam girer mi lan? Tamam, korner kazandık, güzel. Aa, kornerimi vermedi. Sıkıntı yok hocam. Statlara bakalım hemen. %63 oynamışız yine. Çok iyi oynamışız. 4 şutumuzu kale bulmuş. Hemen ikinci yarıya geçelim. Evet hocam, ikinci yarıya geldik. Hemen şöyle güzel bir şekilde devam edip gollerimizi yine atmak istiyoruz derken rakip hemen topu kaptırdı. Ama ah lan, alamadım. Güzel bir şekilde gollerimizi devam etmek istiyoruz hocam. Şöyle verdim. Şuraya gördüm. Verdim hocam. İndirdim bir daha. Tamam, verdim ama atamadık. Biz alırız yine ya. Sıkıntı yok değil mi? Ah be, çıktı. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle devam edelim. Rakip vallahi delirdi herhalde. Delirdi derken morali bozuldu herhalde. Durmadan hata yapıyor. Ya bu kaleci tuttu ya. Morali bozuldu herhalde. Durmadan hata yapıyor rakip. Şöyle şuraya attım. Attım içe. Verdim Dembele'ye. Tut lan Dembele. Ah be. Şöyle. Aldım, çok iyi. Gördüm şuraya. Aha boş. Ah be. Oğlum çift dokunuş yapsana. Çift vuruş mu dokunuş mu neyse. Dur, kaleciyi açtım. Adam güzel bitirdi hocam. Birinci klasmanın kalitesiyle bitirdi harbi. Sıkıntı yok. İnşallah comeback yemeyiz. Devam edelim. Şöyle direkt attım. Lan öyle değil ya. Diğer ayağını atacaksın oraya. Şöyle geç. Sneijder'i geçersin herhalde. Oğlum nasıl geçemiyorsun ya? Müthişsin. Hayır. Hayır. Aa, tamam. Kaleci çıkarma fake yaptım. Atamadı, güzel. Şöyle indirdim. Oğlum çok hata yapmaya başladık lan biz de. Şuraya attım direkt. İndirir mi?
Tamam, çok iyi. Şimdi hocam verdim şurada Torres boşluğuna. Ah lan. Lan var ya Vinicius koşmayı kesmesen çok iyi olurdu biliyor musun? Aa, adamın önünde kalıyor. Alır mıyım?
1 minute added time.
Hayır, yemek istemiyorum ya. Ya hayır ya. Ya <laughs> dayı momentum mudur nedir ben bilmiyorum bak. Momentum mudur değil midir yoruma yazın arkadaşlar. Ben momentum mu değil mi bilmiyorum çünkü. Yapacak bir şey yok ya. 2-2 oldu. Şöyle belki bir atakta gol atarım derken maç bitti hocam. Yapacak hiçbir şey yok. Adam iki kere geldi attı gitti. Adam diye oynadı, ben diye oynadım diye düşünüyorum yani. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın hocam. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz hocam.